Merhabalar.
Merhabalar. Yine bir gece rutini. Sizler çok seviyorsunuz. Biz de çok severek çekiyoruz tabii.
Evet.
Önümüz yine dolu ama bu sefer gerçekten abarttık. 5 çayı değil, bu bildiğin akşam yemeği.
Akşam aynen. Ama akşam yemedik.
Aynen.
Yiyeceğiz diye gece.
Evet, aklımıza bunu koyduk. Gece bunları yeriz dedi. Akşam yemek yemedik inanın ki.
Şu an zulüm bu bize, zulüm.
<laughs> Evet, ben kamerayı falan ayarlarken Özlem çok sabırsızdı. Bu bana eziyet değil mi, onlar bana bakıyor ben onlara diye.
Günah.
<laughs> Şimdi sizlere alıp hani tek tek göstermek yerine kamerayla çekmiştik öncesinde. Onu göreceksiniz şimdi neler var önümüzde. Yuh demeyin sakın, gerçekten çok acıktığımız için abarttık. Büyük ihtimal birçoğu da kalacak yani. Limonata yaptık. Özlem içine biraz limon kabuğu da rendeledi. Çok güzel oluyor öyle. Şöyle evde kendim süt dilimi gibi bir şey yaptım. Patates salatası, mantı, <laughs> biber turşusu, biberiye turşusu ve bunu da annem Niksar'a gitmişti. Oradan getirmiş cevizli katmer. Menü bu. Film olarak da iki tane film var aklımızda. Secret Window, bir de The
Abandoned.
Abandoned diye yazılıyor ama nasıl okunuyor bilmiyoruz. Birisi daha korku, birisi de daha psikolojik gerilim bir filmmiş.
Gelir.
Ama birisinin puanı çok daha güzel. Bu Secret Window'un puanı daha iyi. O yüzden ona ilk önce şans vereceğiz. Baktık sıkıyor. Biz de ikinci filme geçeceğiz. Size de hangi film dediğimi de göstereyim. Hangi siteden izleyeceğimizi de göstereyim. Bugün bunu izleyeceğiz. Secret Window. Bunda Johnny Depp oynuyormuş. Puanı da yüksekti. Yorumları da güzeldi. Bir şans vereceğiz. İlk olarak bunu deneyelim bakalım. Karayip Korsanları'ndaki Johnny Depp'le bunun hiç alakası yok sanki. Baksana tipine adamın.
Onun gözünü yiyecekler.
İçine bir nane yaprağı atsaydım. Şuraya bir dilim elma, limon koysaydım.
Değil mi? Şekerli olmuş ama biraz.
Tam benlik.
Sizlerde de öyle oluyor mu? Ben çok uzun süre aç kaldığım zaman mesela çok acıktım derim, bir saat sonra falan yemek yiyeceğim zaman hiç açlık hissetmem. Oluyor mu?
Mide artık alışmış mı oluyor? Bir şey oluyor.
Benim yani rejim yapmadan önce de öyleydi. Hala da öyle. Çok acıktım dedim mesela bir yarım saat, bir saat önce. Şimdi bir böyle durgunluk geldi mideme.
Sen durabilirsin o halde.
<laughs> Hepsini yiyeceğim de. Ana.
Açken insanın gözü doymaz ya.
Değil mi? Başkasının odasına mı? Aa, başkasının odasına girdi. Deli ya bu adam. Yine orman içinde bir ev. Etrafında da ev de görünüyor yine. Bunu da ben yerim Özlem.
Ye ya. Vallahi bizim oralar diye söylemiyorum. Bizim oraların cevizli ekmeği falan. Çok güzel olur. Katmeri. Hı hı.
Mis.
Hı hı. Bu ne ya? Bu ne kabalık ya.
Bu adamın niye üstü başı yırtık da o güzel evde oturuyor?
6 ay sonra adam belki de iflas etti.
İflas etti. Triplex evde oturuyor. Üstü başı yırtık. Ne oldu? Ben göremedim orayı. Sen oturuyorsun tabii, ben topladım bunları.
Çocuk rüya gördü. Yattığı koltuk uçurumun kenarındaydı. Düştü. Tabii o doğal olarak koltuktan da düştü şapşal.
Aa, ışığını kırılmış biri. Mide. <laughs> Mide allak bullak.
İyi yedik.
Ay. O ne?
Köpeği ölmüş.
Ay. Tüh. Bağırma, çocuklar uyanacak.
Ay.
<laughs>
Tüh.
Aa.
Bu benim başıma gelir hep.
Evet. Yalnız ne zaman heyecanlanacak bu film ya? Bir duran, bir sakin.
Aynen.
Aa, biri geçti dedik. Tam hiçbir şey olmuyor dedik.
Olmaya başladı.
Ay tam da polis gitti kız.
Öyle mi kız? <laughs> Tövbe yarabbim.
Ay.
Ay fare.
Ay fare. Şimdi aynada adam yok muydu ya?
Vardı, bir şey göründü. Ama her zamanki gibi görünmediler.
Amacı ne ya bu adamın? Lan Johnny. Çok değişiksin bu filmde Johnny. Allah'ım. Öyle de ürkütücü ki yani o kadar olayı yaşa. Sen yine o evin etrafına çık. Acaba köpeği bu mu öldürdü?
Olabilir. Köpek evin içinde değil miydi?
Küreğe vuracak. Bence aynada bu adamı görüyordu bu hemen arkasından bittiğine göre.
Bu adam nasıl girecek eve?
Hangi adam? <laughs>
Bu adam demedim mi ya?
Şu şapkalıydı değil mi? Aynadan onu görüyordu diye.
Yine
Biliyorsun böyle filmlerde nasıl girip çıktığını hiç anlamıyorsun.
üf, gözler açık. Diğer adam nerede?
Hangi? Polis mi? Arkada öldürmüş onu da.
Arkada mı? He.
İnsan evladına bu yaşatılır mı ya? Üf.
Ay.
Aa. <laughs> Kocaman adam <laughs> yana değil. Ay, nehire sürecek galiba. Niye üzülüyorsun desene, ikisi de ölüyor zaten. Bir kere daha ölecekler sanki.
Oh. Ay.
Ana eli kaldı orada.
Aa. Aa, saati takıldı.
Saati kalmış.
Aa. Saati kaldı.
Ay. Bir arabayı bulurlarsa ne yapacağım saatten hemen anlarlar.
Yani.
Bu Emin'in derdi ne bana onu de bak.
Ben de anlamadım. Seviyor mu, sevmiyor mu?
Onu seviyorum diyorsun. Çocuğumuz ölmeseydi biz bu farklı şeyler yaşar mıydık diyorsun. Ne istediğini bilmeyen kadından da erkekten de nefret ederim ha. Al işte bunu da yedirttin bana Emin.
Yoksa yemiyordu.
<laughs> Ama bu sefer sevdiğimizden değil. Emrah bulamamış benim sevdiğimi. O da çok tatlı ya.
Görünüyor mu? Üf, kapat be telefonu.
Hı, iyi dedi.
Canım daraldı.
Endişeleniyorum, seni düşünüyorum. İyi cevap verdi. Yatmadan önce düşünseydin dedi. Olaylar kız gelince mi başlayacak?
Öyle galiba.
Olay olacak mı ya da?
Olacak, fragmanında görmüştüm. Ormanda mı? Öyle bir yerde olacak büyük ihtimal. Adam da hiç yakışıklı değil.
Johnny Depp mi? Bence hoş adam.
Bizim burada bu yaştaki amcalar emekli olur ama bu niye olmamış acaba?
İşini yapmak istemiştir. Bizim bir matematik öğretmeni vardı. Vallahi bu adam kadardı. Emekli olmuştu ama hala matematik öğretmenliği yapıyordu. Böyle insanlara da sinir oluyorum.
Neden?
Memursun da emekli oldunsa git de yani gençlere yer açılsın.
Ama onlara da hak vermek lazım ki
O zaman gitsin başka şeyle uğraşsın.
emekli maaşıyla bir şey bir mi?
O da başka bir şeyle uğraşsın.
Adam neyle uğraşsın?
<laughs> Çiftçilik yapsın.
Ama şimdi yaşlı öğretmenler de iyi oluyor.
Hı.
İyi oluyor. Notlarını hafif bol tutarlar.
Kopya da kolaydı.
Kopya da fazla iyi görmezler. <laughs>
Ne kadar da çok küfür var bu filmde.
Hiç duymadığım kelimeler lütfen yani Johnny Depp. Bitti mi?
Şey ne oldu Emin?
Ay.
Çok saçmaydı.
Bu ne şey saçma bir filmdi.
Harbiden de.
O yorum yazanları merak ettim yani.
Başından son yarım saatine kadar anlamsızdı zaten. Son yarım saatte de bir şey olacak dedik ha bir şey.
O da anlamsızdı.
Tamam adam çift karakterli bir farklı psikopat bir adam çıktı ama ay saçma yani.
Hiç beğenmedim. Sıkıcıydı.
Bence de. Yani böyle ters köşe yapan filmlerin içinde bence diğerleri de bundan güzeldi.
Güzel değil.
Bir de neydi? Saklambaç.
Evet.
Yani sonu çok farklı olan bence filmler içinde en güzeli onlardı. Yok, ben bunu beğenmedim.
Ama bu güzel değildi kısaca.
Hayatımdan kim verecek bana şimdi 1 saat 35 dakikamı? Çaldınız yani. <laughs> Neyse bugünlük de artık bizden bu kadar.
Öyleydi.
Bu gecelik dediğim.
<laughs>
Biz izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Merhabalar.
Merhabalar.
Dayanamıyorum. Hadi çabuk yap şunu.
Bak şimdi süpürge açtım ben.
Sos güzel miyiz?
Ay, topuzu da yapmış Allah.
Bayağıdır yapmıyordun o zaman.
Bir görün. Gördünüz.
Gördüler.
<laughs> Çektim. Yalnız üstüme de bir şeyler dökmüşüm. <laughs>
Sırf üstüm ki ondan ne oldu acaba? Dayanamıyorum ya. Kahvaltıyla duruyorum ya. Yeter ya. Su acıktırdı. Banyo yaptım ben ya.
Ya. Ay. Tüh.
Şu.
Böyle işte çocuklu olunca otur kalk otur kalk.
Nereye kalktın kız? Nereye kalkmış kızlar? Kızlar kızlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? Babaannem niye gülüyorsunuz acaba?
Yaptığım espriye sadece ben güldüm.
Tüh.